Asortik bir hoca var. Çıkmış televizyonda konuşuyor, hava atıyor. Fatih Altaylı'nın şeyinde beraber yeke yek teke tek. Dedi ki peygamberin dedi şefaat etme yetkisi bir şey yoktur ayette dedi bak şimdi. Hoca adam ya utanmadan. Ulan bin beş yüz seneden beri bu kadar evliya, ulema, sulaha, sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, müçtehidin, müfessirin, aktabin, kuttubin. Bütün bunlar şefaat var diyor. Çıkıyor oradaki dandik diyor ki şefaat diyor. Ulan terbiyesiz adam. Ben zellezi yeşfe'u indehu illa bizni. Şefaat benim iznimdedir diyor. Ama benim iznimdedir. Ama ne diyor sonra? İlla bir izni. İzni verdiklerim de şefaat eder. Bunu anlayamıyor adam. Hoca olmuş ama enaniyetinden dolayı bunu anlayamıyor. Arapça grameri bile anlayamıyor. Neden? Eşek kırk çeşit yüzmek bilirmiş. Denize girdim hepsini unuturmuş. Milletin kafasını bulandırmak istiyor. Maksadı kafayı bulandırmak. Orada izni kelimesini görmüyor. İlla kelimesi var bak. Mesela ne diyoruz? La ilahe illallah diyoruz bak. Ancak Allah var. İlla var orada. İlla bir izni. Evet diyor, şefaat benim yanımdadır. Benim iznimle başkaları da şefaat eder. Sonra şefaat tabii ki Allah'ın yanında. Şefaat demek bir adamı affetmek, kurtarmak demek değil ki. Cenab-ı Hakk'a yalvarmak, ya Rabbi bunu affet. Budur yani. Yoksa yine kurtaran Allah. Peygamberimiz alıp da adamı cehennemden çıkaramaz. Amcası bile Ebu Talip, amcacım dedi bir kelime-i şehadet getir ki Rabbime karşı yüzüm olsun, sana şefaat edeyim. Getiremedi. Hazreti Ali'nin babası. Geçen